Sevgili hocam, Çinliler çip üretiyor. Siz hala teyemmüm diyorsunuz, abdest diyorsunuz, namaz diyorsunuz. Elon Musk Mars'a koloni kuruyormuş. Orada abdest nasıl alacağız? Din boş iştir. Bu yorumları yazan kardeşlerim, sizler Mars'a gittiğinizde, sizler çip ürettiğinizde, sizler teknolojide ilerlediğinizde, sizler uzay mekiği yaptığınızda abdestimiz, Müslümanların abdesti, Müslümanların namazı, Müslümanların ibadeti mi engel oldu? Ey Müslüman, yazık değil mi? İslam'ın kurallarını, İslam'ın nişanelerini, İslam'ın yasalarını, İslam'ın ibadet ve muamelatını bu kadar hafif hafife almak, hor görmek, basit görmek ayıp değil mi? Yazık değil mi? Allah bunun hesabını sormayacak mı? İster Jüpiter'de ol, ister Mars'ta ol. Abdest, yani gene abdestin kuralları, teyemmümün kuralları, gene namazın kuralları orada geçerlidir. Senin en rahatına olan şey neyse İslam onu gene emreder. Neden İslam'a ve Kur'an'a düşmanlık yapıyorsun ki? Neden hor görüyorsun? Şunu iyi bil ki o değer vermediğin abdest, o basit olarak gördüğün teyemmüm, gusül ve ibadetler seni ebedi cennete koyacak. Seni ebedi cehennem ateşinden muhafaza edecek. Mars'a git veya gitme, insanlık için faydalı olmak güzeldir iman şartıyla. Ama ahirete niçin Mars'a gitmedin? Niçin çip bulmadın? Niçin teknolojide ilerlemedin diye insana sual sorulmayacak. Bunların hepsini yaptın. Peki bunları bu teknolojiyi üretirken insanlığa ne gibi faydan oldu? Dünya ve ahirette ne gibi faydan oldu? Bu sorulacaktır. Şunu iyi bilelim ki Müslümanların İslam'ın nişanelerini tazim etmeyip gayrimüslimlerin, İslam'a ve Kur'an'a düşman olan insanların ürettikleri şeyi ve o şeyi üretenleri kahraman olarak görüp onlara meyletmek, onlara tazim etmek, İslam'ın kural ve yasalarını, farzlarını ve sünneti basit, basite almak ahirette zarardan başka bir şey değildir. Lütfen kendimize gelelim.